Aruz kalıpları bulmayla ilgili örnek beyit çalışmalarımız devam ediyor arkadaşlar. Bende yok sabrı sükun, sende vefadan zerre, iki yoktan ne çıkar fikredelim bir kere. Şimdi değerli arkadaşlar, Nabi'ye ait çok meşhur bir e, muamma örneğidir aynı zamanda bu. İki yoktan ne çıkar? Na ve bi heceleriyle oluşturulmuş bir mahlasın aynı zamanda bu bir e, muamması arkadaşlar. Şimdi bunu bir sayalım isterseniz kalıbı bulurken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yukarısı on dört hece arkadaşlar. Peki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Aşağısı da on dört arkadaşlar. Şimdi on dörtlü kısımlarda, on dörtlü kısımlarda ikisi de on dört. Aklıma ne geliyor? Mef'ulüyle ilgili tefileler geliyor. Doğru mu? Peki. Ben daha önceki videolarda şöyle bir cümle kurmuştum. Dedim ki aruz kalıbını bulmak kadar aruz kalıbının tefileleriyle ilgili hece değerlerini karşılaştırarak seçenek eleme yöntemi de bizim için çok önemli. Şimdi değerli dostlar, buraya bir bakınız. Bir bakınız. Benim mef'ulüyle başladığını varsayıyorum. İkisi de on dört ve on dörtlüler mef'ulüyle başlıyor ya. Peki uygulayayım. Ben bunu mef, diyelim ki burada da bir imale yaptım, u. Peki yok kelimesinden benim mef'ulüdeki lü'yü elde etmem mümkün mü? Değil. Niye? İçinde uzun ünlü yok ve vasıl işlemiyle açamıyorum. Demek ki bunun mef'ulü tefilesiyle başlaması, demek ki on dörtlü bir kalıpla yazılmadığı ortaya çıkıyor arkadaşlar. Demek ki mef'ulüyle başlayan on dörtlü kalıplardan biriyle yazılmamış demektir bu. Veya alta geliyorum. Bak şimdi gene aynısı olacak. Gene aynısı olacak. Şurada mef'ulü dediğin zaman iki tane imaleyle diyelim ki burayı kurtardın ama yok hecesinden lü'yü elde edemiyorsun. Demek ki bu on dörtlü bir kalıpla yazılmamış arkadaşlar. on dörtlü bir kalıpla yazılmadığını sanırım anladık. Bak bir daha söylüyorum. İkisi de saydığım mısralar on dört hece. Ama bu on dört heceyi, on dörtlü kalıplar hep mef'ulü tefilesiyle başlıyordu. Mef'ulü tefilesiyle başlıyordu. Ve soruyu bana çözdüren hece şu lü hecesi arkadaşlar. Soruyu çözdüren lü hecesini ben burada uygulamaya çalışıyorum. Mef, diyelim ki şu anda açık burası. Hadi imale ile mef'uyu da yakaladım ama yok kelimesinden benim lü'yü elde etmem hiçbir koşulda mümkün değil. Zihafla veya vasılla. Demek ki bu mef'ulüyle başlayan on dörtlü kalıplardan biriyle yazılmamış. Bak burayı iki defa tekrar ettim. Şimdi gel. Şimdi gel.
O zaman senin aklına ne gelecek? O zaman senin aklına en yakın değer olarak on beşli kalıplar gelecek. Peki on beşli kalıplar için, on beşli kalıplar için şimdi şöyle on beşli kalıplar için ikisi de on dört ya. on dört, on dört. Burada iki senaryo var mıydı? Vardı. Birinci senaryo neydi? Bir med vardır. Ya da ya da bir hece azaltma vardır. Yani tefile değişimi vardır. Burada ya bir med vardır ya da bir hece azalt diyorum ben. Hani iki mısra içinde senaryoları tek tek yazdım. on beşli ise ve yani en yakın değer olarak on dörtlüyle yazıldığına göre demek ki bir met ya da bir hece azaltacağım. Bir met ya da bir hece azaltacağım diyorum arkadaşlar. Peki burayı siliyorum o zaman. Kararlarımızı verdik. Peki aşağıda aşağıda herhangi bir şekilde herhangi bir şekilde med olabilecek bir yapı var mı? Söylüyorum. Eğer şu fikri düşünüyorsan yanlış düşünüyorsun. Niye? Çünkü fikir kelimesinden sonra e ünlüyle başlamış. Eğer ora medli olsaydı ünsüzle devam edecekti. Olamaz. Bu bir. Uzun ünlülü bir şey var mı? Hayır, yok. O zaman bu kalıp sana diyor ki, bu kalıp sana diyor ki, kardeşim bu medli bir kısım taşımadığı için bu on beş ile yazıldığı da tahmin edildiğine göre değişen tefileli kalıplarla yazılmış. Yani üç feilatün bir feilün o feilünü faalün olarak uygula diyor. Bak şimdi şöyle kısaca yazayım ben kalıbı. Feilatün, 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 feilün. Peki aruz derslerimizde, aruz derslerimizde değerli arkadaşlar herhangi bir şekilde şu orta kısmın asla ama asla değişmeyeceğini söylemiştim. Asla değişmez demiştim. Peki bu kısım değişebilir miydi? Evet, değişebilirdi. Falün olarak uygulanabilirdi. Peki bu değişebilir miydi? Failatün olarak uygulanabilirdi. Şimdi ben bu değişimlere göre bu kalıbı uygulayayım gelin. Şimdi bende kelimesinde ben hecesini düşündüğün zaman ben hecesinde uzun ünlü olmadığı için vasılla açamadığın için senin bunu feilatün olarak uygulama şansın yok. O zaman burası kalıp her ne kadar feilatünle yazıldığını gösteriyorsa da değiştirerek bunun failatün olarak takdir edilmesi gerektiğini sana söylüyor.
Yani aslında kalıbımın orijinali feilatün ama feilatündeki f hecesini ben kelimesiyle hiçbir şekilde elde edemediğim için icap etti ve failatün olarak değiştirdim arkadaşlar. Hadi gel ikinci kısma. İkinci kısımda değişme var mıydı? İkinci kısımda değişmek yok. O zaman değişme olmadığına göre şöyle f, i, la, tün oldu. Uyguladım. Bir problem yok. Peki geldim buraya. F, i, la, tün uyguladım. Kestim. Şimdi kaç hece kaldı elimde? Zerre kelimesi kaldı. İki hece. Peki benim feilüm kaç hece? Üç hece. E ben bunu ne yapıyordum? Hece azaltmaya giderek med olmadığı için burada ben burada falün olarak uygularım ve olay biter. Geliyorum alta. İki yoktan ne çıkar fikredelim bir kere. İki yoktan iki kelimesinde F, I, La, tün uyguluyorum ve hiçbir değişime gerek kalmadan feilatün olarak uyguladım. İkinci kısmı değiştiriyor muyum? Asla değiştirmiyorum orta kısımları. Feilatün olarak uyguladım. Üçüncü kısım F, I, La, tün olarak uyguladım. Ve kerre kelimesini falün olarak uyguladım. Böylelikle bu kalıbın, bu beytin üç feilatün bir feilünlü olduğunu bulmuş oldum arkadaşlar. Şimdi böyle e, tabii ki aruzla ilgili kurallar böyle iç içe ve yoğun olduğu için bazen anlaşılmaz olurum düşüncesiyle e, beyti bir kere daha anlatacağım. Şimdi değerli dostlar burada on dört on dört diye saydım. on dörtler neyle başlıyordu? Mef'ulü tefilesiyle başlıyordu. Mef'ulü tefilesindeki lü hecesinin üçüncü hecenin yok kelimesinde elde edilemediğinden hareketle bunun on dört ile yazılmadığına karar verdim. Bu karara vardım. O zaman en yakın değer olarak on beşe karar verdim. on beşle birlikte karar verdiğim zaman dedim ki benim bir yol ayrımına gitmem lazım. Ya medlerle bu işi çözeceğim ya da değişen kalıba uygulayacağım. E ben burada ikinci kısımda özellikle medli kısım bulamadığıma göre demek ki bu medle çözülebilecek bir durum değil. Demek ki bu değişen kalıp dedim ve değişen kalıpta birinci mısrada, birinci mısrada hem başı hem sonu değiştirdim. İkinci mısrada ise sadece sonda değiştirerek, tefilelerimi değiştirerek uyguladım arkadaşlar. Peki devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu soru e, sanırım iki bin on altı aruz sorusuydu. Daha önce işte size e, çıkmış aruz sorularını anlatırken ısrarla bir teori sorusundan bahsetmiştim arkadaşlar. İşte o soru burada. Hadi bakalım ne diyor? Diyor ki aruz ölçüsünde hece değerleri esas alınır. Aruz kalıplarının büyük bir kısmı hece sayısı açısından da eşittir. Kimi kalıplarda ise aynı vezinle yazılmış şiirlerin herhangi bir mısrasının son tefilesinde, biraz önce konuştuğumuz gibi, bir hece eksik olabilir. Aşağıdaki tefilelerden hangisi böyle bir dönüşüme ve hece eksilmesine Uygundur. Şimdi değerli dostlar. Şimdi biz A seçeneğini failün tefilesi demiş. Failünü hiçbir şekilde değişen bir tefile olarak düşündük mü? Hayır. Peki feilün tefilesini, feilün tefilesini şöyle yazıyorum. Feilün tefilesini ben arkadaşlar sonda falün olarak uyguluyor muydum? Uyguladım. Böyle bir dönüşüme dönüştü mü? Dönüştü. Değişti yani. Peki hece eksilmesi kaç hece? bir, iki, üç hece. Falün kaç hece? iki hece. Hece eksildi mi? Eksildi. Demek ki benim burada olayım feilün tefilesiyle ilgiliymiş. Feulün tefilesi değişir mi? Hayır. Müfteilün tefilesi değişir mi? Hayır. Müstefilün tefilesi değişir mi? Hayır. Feilün tefilesinin değiştiğini görüyorum. Şimdi burada bir bağlantı kuracağım Sekti Melih'le ilgili size arkadaşlar. Örneğin biz Sekti Melih'i anlatırken bir kalıp değişikliğinden söz etmiştik hatırlarsanız. Şimdi not diyelim arkadaşlar. Bir not diyelim. Not. Not. Ya da şöyle daha geniş bir şey yazayım. Şimdi şuradan itibaren şöyle not dedik. Buraya arkadaşlar birkaç tane tefile yazayım önce müsaade ederseniz. Evet. Şimdi burada dört tane tefile yazdım. Feilatün, feilün, mefulü, mefailün. Dört ayrı tefile. Bunlar bağımsız. Birbiriyle hiç alakası yok arkadaşlar. Bir, iki, üç ve dört. Şimdi Ö S Y M getirse bana şöyle bir soru sorsa. Dese ki aruz sistemindeki tüm hece değişimleri dikkate alındığında aşağıdaki tefilelerden hangisi bir dönüşüme uygun değildir desem. Şimdi örneğin değerli arkadaşlarım, feilatün bir değişim geçirebilir mi? Geçirebilir. Biraz önceki Nabi'nin şiirinde de gördük. İcap ederse ilk ve son kısımda olması koşuluyla failatün diye uygulanır. Feilatün değişimi uygunmuş. Feilün tefilesi e bu soruda hece sayılması, hece eksilmesi durumuna da uygunluk göstererek falün olarak yapılabilir. Mef'ulü tefilesi acaba değişir mi? Değerli arkadaşlar, biz size Sekti Melih'i anlatırken mef'ulü tefilesini dokuzluk, hani Sekti Melih ona dokuzdu ya, o mef'ulüyü dokuzluk kısımda Sekti Melih'te olmak üzere mef'ulün diye takdir edebilir miydik? Edebilirdik. Bak burası Sekti Melih'le ilgili. Demek ki zaten soruda ne demiştim?
Aruz sistemindeki tüm kalıp değişimleri göz önüne alındığında demiştim. O zaman sektimelih de mef'ulün olarak değişebilir. Mefailün tefilesi yine sektimelihle arkadaşlar. Sektimelihle şöyle failün olarak değişebilir miydi? Değişebilirdi arkadaşlar. O zaman benim Türk şiirinde başta feylatün ve feilün gibi çok değişen tefilelerin yanı sıra sektimelihteki mef'ulü, sektimelihteki mefailün tefilelerinde değişime ve dönüşüme özgü olabileceğini düşünmem lazım. Böylelikle size Türk aruz sistemindeki değişen tefileleri şöyle bir toparlamış oldum arkadaşlar.